Yıllardır beklediğim TEMU siparişim geldi. İlk önce böyle sıkılınca oynayacağım. Kuromi ve My Melody'nin evini almıştı. Açıyorum. Burada içinde bir şey var. Bunun ne olduğunu daha bilmiyorum. Burada stickerlar var. Ona göre yapıştıracağız Kuromi'ye. Arkasında da yatak odası var. Burada. Kendime bir tane de kırmızı kalpli bir çanta almıştım. Bunu da beklemiştim. Böyle bir yastık almıştım kapibaralı. İçi açılıyordu. İçi nasıl çok merak ediyorum. Çok tatlı bir şey. Sıkmak güzel oluyor. Şöyle bir bezelyeli bir tane anahtarlık almıştım. Bunu sıktığımda içinden bezelye geliyor. Kapibaralı bir çanta almıştım. Sırt çantası. İçi böyle, en önü böyle.